Herkese selamlar. Bugün yemek tarifi değil, bugün sizlerle bezelyeyi dondurucuya nasıl sakladığımı göstermek istedim. Ve bugün pazardan üç kilo bezelye aldım ve üç kiloyu ayıkladım. Bu şekilde size göstermek istiyorum. Gerçekten elimizin altında dondurucuda olduğunda çok pratik oluyor. Kış aylarında da bezelye bulamıyoruz. Bu şekilde çok daha kolay oluyor. Elimizin altında dondurucuda dursun. Hepsini güzelce ayıkladım ve buzdolabı poşetlerine dolduruyorum. Kendinize göre ayarlayın. Ben bir poşete bir su bardağı koydum. Bunu pilava koymak için dolduruyorum. iki su bardağı koyuyorum diğer poşete. Bu da sulu yemek yaparken, bezelyeyi sulu yemek yaparken kullanacağım. Birine bir, birine iki su bardağı koydum. Bu şekilde hepsini doldurdum. Ağzını bağlayıp dondurucuya koyuyorum. Fazla bir işlem gerekmiyor. Mutlaka deneyin.